Üç ay değil de iki ay yaz tatili yaptığımızı anlatabiliyor muyuz? Derse girdiğimiz süreden zil çalana kadar ne kadar bilirsen bil, bildiklerin karşındakinin seni anlayabildiği kadardır felsefesiyle ne kadar zorlu bir mücadele vererek bir yıl geçirdiğimizi acaba anlatabiliyor muyuz yetkililere? Neden bu öğrenci S B S'den, yeni adıyla T E O K'tan, bir sonraki seneye belki başka isimle olacak sınavdan, başarısız da okul notu neden yüksek hocam diyen müfettişlerimize açıklayabiliyor muyuz acaba bizim öğrencilerimizi nasıl değerlendirdiğimizi? Ya da çocuklarımıza, eşlerimize eve gittiğimiz zaman neden bu kadar yorgun geldiğimizi izah edebiliyor muyuz? Ama değişen bir şey var, bunu net olarak söyleyebiliriz hepimiz adına. Artık matematiğimiz çok daha iyi. En azından maaşlarımızı aldığımızda gelir gider oranında epey bir işlem yaptığımızı düşünüyorum. Mesleğimin sekizinci yılını doldurdum ve bu süreçte bizlerin ülkede en çok ihmal edilen kesim olduğumuzu düşünüyorum. Şair diyor ya, Edirne'den Kars'a, geçirdiğim süreçte asker eşi olmamdan da mütevellit, e, doğudan batıya, tam da Edirne'den doğuya gidip geldiğimi söyleyebilirim.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, çok kıymetli İl Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürü arkadaşlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öğretmenlik bir bahar güneşi gibidir. Nasıl can verirse güneş havaya, suya, toprağa, nasıl fer verirse bahar için kışın ayazından donmuş doğaya, öğretmen de can verir bu topluma. Onu alır muasır medeniyetler haritasında yeri nereyse oraya koymak ister. İnsanlık öğretmen sayesinde tanışmıştır medeniyetlerle. Öğretmendir karanlıklardan aydınlığa çıkaran, odur bizi buralara getiren, odur bizi eğitimi bir bayrak yarışı olduğunu telkin eden, odur bizi hayatın diğer adını da insanca yaşatan olduğunu belleten.
Öğretmen ölümsüzdür. Yurdun çeşitli yerlerinde kar, kış, yağmur, soğuk demeden okuluna giden, İstiklal Marşımızı yavrularımıza ezberleten, çocuklarını hayata hazırlayan, tıpkı kahramanlar gibi uğruna savaş verdiği bir ideal var. Kaybolmaması gereken yarınlar uğruna hava muhalefetini, çileli olanaksızlıkları tanımaz. Hiçbir engel duramaz inanmışlığı karşısında. Umudunu yitirmez. Adı Hasan'dır, Ayşe öğretmendir. Adı ama mutlu olmasını gerektirecek bir sıfatı vardır öğretmen. Affı hayat gibi bir şey. Dünyanın en anlamlı şeyi olsa gerek. Fanilik içinde var olmak. Sadece maddeten yok oluyorsunuz. Arkadan gelen kafile sizin izinizle yürüyor geleceğe. Şu gök kubbe hoş bir seda bırakmak olsa budur zannımca. Çocuklarımızın yetiştirilmesinde aileden sonra en büyük görev öğretmenlerimize düşmektedir. Yetiştirdiğimiz her çocuğumuz yarınlarımızın teminatı, geleceğimizin doktoru, öğretmeni, avukatıdır. Unutmayınız ki bir çocuğu eğitmek o ülkenin kaderini belirler. Ülkemiz çocuklarımız sayesinde daha da gelişecek, aydınlığa kavuşacaktır. Sultanhanı Belediye Başkanı olarak siz değerli öğretmenlerimizden dileğimiz, geleceğimiz için, ülkemiz için aydınlık nesiller yetiş yetiştirmenizdir. Bu süreçte bizi destekleyen başta Sayın Valimiz, İl Milli Eğitim Müdürümüz ve çok kıymetli Aksaray Milletvekillerimize buradan huzurlarınızda teşekkürümü borç biliyorum. Ayrıca kasabamızda ikamet etmekte olan iki yüz elli öğrencinin Aksaray merkezde bulunan okullara kayıtlı olduğu ve merkezde bulunan yurtlarında barınma imkanları sahip olmadıklarından dolayı öğrenimlerine devam edebilmek için hafta içi her gün belde ile merkez arasında gidiş geliş yapmakta olup belediyemiz araçları tarafından taşınmaktadır. Bu da bizim eğitime ve öğretmene ne kadar destek verdiğimizin bir kanıtıdır. Öğrencilerimizin daha iyi bir eğitim alabilmeleri için kasabamızda çok programlı meslek lisesinin açılması zaruriyet haline gelmiştir. Bu konuda da sevgili İl Milli Eğitim Müdürümüz, başta valimizin ve milletvekillerimizin desteğini bekliyoruz. Bu duygu ve düşünceler, düşüncelerimle tüm öğretmen arkadaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutlarken başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve edebiyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Saygılarımla, sevgilerimle Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar versin, ben tokalaşacağım. Ben sadece Ben tokalaşayım dedim arkadaşlar. Siz verin. Hadi hocam. Başkanım arkadaşlara şöyle bir teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler her şey için. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Bak sonra tekrar kırmasınlar kolunu.
İnşallah bir daha kırılmaz.